Arkadaşlar, bugün size odamı gösteriyorum. Bu benim odam. Birincisi. Şimdi ikinci odama geçiyorum. Bakın. Bu da benim oyun odam. Annem çamaşırları koymuş. Burada spor şeyi var. Burada benim çok bebeklik eşyalarım var. Burada yeni çıkan bir çocuk var. Prime adı. Eski oyuncaklarım. Burada dev bir televizyonum var. Burada resimler var. Bu benim dolabım. İçinde lazım olan okul eşyalarım falan. Burada şöyle devasa kitap var. Kitapları seviyorum. Ama yerine koyalım. Burada işte memory falan. Clementol, Clementol gene. Burada benim fotoğrafım var. Küçüklüğümün. Burada da ceketlerimi koyduğum yer. Buraya ceketlerimi koyuyorum. Burada bir fotoğraf. Buraya işte çamaşırlar geliyor. Videom bu kadar, görüşürüz.